Belki şehre girdi bile yani. Gizlice girmiş olabilir. Yani bilemiyoruz.
Şimdi tabii Fatih'in büyük bir asker olduğu İstanbul muhasarasından, kuşatmasından belli. Oradaki planlamayı bazen öyle bilgiler de var. Bizzat kendisinin nereye hangi topların konulacağı şeklinde falan yaptığı söyleniyor hocam.
Şöyle anlaşıldığı kadarıyla bu Rumeli Hisarı inşaat sırasında defalarca İstanbul'un önüne geldi. Daha önce de gelmiş olabilir. Kaynaklar bu konuda sessiz. Bize çok bilgi ver.
Yani şehri tanıyor yani.
Şehri biliyor. Belki şehre girdi bile yani. Gizlice girmiş olabilir. Yani bilemiyoruz. Öyle bir kaynaklarda bir bilgi yok. Netice olarak zaten İstanbul'un fethinden bahseden bizim Osmanlı kronikleri ne yazık ki yani yarım sayfa bir bilgi zar zor veriyorlar bize. Yabancı kaynaklar olmasa detaylı anlatımlara günlük olarak biz fethin efendim o şeyin sürecini bile neredeyse bilemeyeceğiz aşağı yukarı. Ona mahkumuz ne yazık ki böyle bir durum var.